Biz e, Diyanet görevlisiyim.
Ee, buyur.
Karşıda hemen karşıda Hacı Yahya Camisi'nin imamıyım Mustafa Bektaş. Bu ta,
Orada cami varken burada cami yapıldı. Gerek var mıydı?
e, böyle bir camiye Trabzon'da her zaman için gerek vardı. Yapanlara teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Rabbim hizmetlerini zayi etmesin inşallah. Yani Trabzon'un böyle gözde bir camiye, böyle bütün vatandaşların toplanabileceği, beraber olabileceği, e, ulaşımı kolay bir camiye çok fazla ihtiyacı vardı. Bunun için de e, yetkililer bunu tespit etmişler ve buraya çok güzel bir cami inşa etmişler. Rabbim razı olsun. İnşallah bu cami e, ilimize, çevremize hayırlı olur.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun. Ben...
Helal olsun yapan evi yaptırana.
Teşekkür ettim.
Evet, bugün Cuma cami açılışı var.
Allah mübarek kabul makbul eylesin. Fazla bilgim yok.
Hacı abi sen de Cuma'ya geldin buraya.
Allah mübarek kabul etsin. Hayırlı olsun. Cuma'ya geldi. Cuma'ya geldi.
Allah hayırlı eylesin.
Evet, evet, evet. Cuma'ya geldi. Çok sağ olasın. Allah razı olsun.
Evet üstadım, hayırlı olsun.
Allah razı olsun e, Trabzon'umuza.
Cuma namazına geldiniz, evet.
Evet, e, Trabzon'a lay layıkıyla yakışacak çok güzel, çok muhteşem bir şaheser. Sebep olanlardan, yapanlardan Allah razı olsun. Trabzon'un gerçekten ihtiyacı vardı ve bugün tamamlandı, açılıyor. Cuma namazını eda etmek üzere geldik. Cenab-ı Hak kabul ve makbul eylesin. Te, te, Trabzon'umuza, Türkiye'mize hayırlı olsun.
Hayırlı olsun diyorum. Böyle bir esere Trabzon'un ihtiyacı vardı. Yıllardan beri bekleniyordu. Ucuna nasip oldu. Allah her yönüyle hayırlı ve mübarek eylesin. Nice insanlar gelip burada ibadet edecekler. Neticede yaptırmaya vesile olan ve her türlü yardımda bulunanların efendim defterlerine sevap kazanacaktır. Allah şehrimiz için, bütün Trabzon halkımız için ve bütün Müslümanlar için hayırlı ve mübarek olsun diyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Cuma günü cami açılışına geldiniz.
Evet.
Duygularınızı alalım.
Duygular, Trabzon'da böyle bir eser olması güzel. Bir sembol bir cami.
İhtiyaç vardı.
İhtiyaç vardı.
Vardı.
Hangi konumu bilmiyorum, ihtiyacı karşılayacak mı ama e, şehre giriş açısından güzel bir sembol cami olduğunu düşünüyorum. Eyvallah.
Hayırlı olsun. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Nere?
Söyle, sen konuş şimdi. Niye geldin?
He, ben geldim cami açılışına Çarşıbaşı Yavuz köyündenim.
Sen Yavuzköy'den kalktın, cami açılışına mı geldin?
Camiye geldim.
Ya şemsiyeyle geldin, bugün güneş var.
Ben ben bugün sabah bulut çok var idi. Yağmur tehlikesiyle geldim. Ee, buraya Protokolü hoşuma gitti, geldim. Bu camiyi de hiç ziyaret etmediydim. Biraz evvel geldim, girdim, ziyaret ettim. Gezdim, şimdi protokol neredeyse oraya gideceğim.
Tamam.
Orada Allah, Allah hayırlı uzun ömür versin bunları yapanlara.
Hoş geldin. Allah razı olsun.
Allah'ım razı olsun. Bu senenin üçüncü ayın on beşinden sonra doksan sekizden yiyorum.
Maşallah. doksan sekiz yaşına girdin.
doksan sekizden üçüncü ayın on beşinden sonra doksan sekize girdim.
doksan sekize girdin. Rabbim sağlıklı ömürler versin inşallah.
Allah'ım razı olsun.
Sağ olun.
Allah hayırlı uzun ömür versin.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.